Kuzey, Kuzey sana dondurma kalmamış. Sadece ablanda var gökkuşağı dondurma anneciğim. Aa, Elif ne yapacağız?
Bilmem.
Kuzey'e dondurma kalmamış. Ne yapalım, marketçiyi arayalım mı anneciğim?
Olur.
Hadi arayalım kızım. Telefonun nerede kızım? Telefonunu getir.
Dur anne, ben getireyim.
Telefonunu getir. Hadi marketçiyi arayalım da bir tane dondurma getirsin. Ara bakalım kızım. Dur Kuzey dur, üzülme, sana dondurma getireceğiz, tamam mı?
Alo. Marketçi bize bir tane dondurma getirebilir misin gökkuşağı?
Evet kızım, gökkuşağını söyle.
Olur.
Tamam. Getiriyor muymuş? Hemen getirsin kızım.
Tamam. Hemen getirin. Bekliyoruz. Tamam.
Kuzey bekle, şimdi gelir anneciğim, bekle. Aa Kuzey koş kapıyı aç. Marketçi geldi. Kuzey'e dondurma getirecek. Aa bu da kim?
Bu.
Palyaço sen ne getirdin bize? Aa sen mi getirdin marketçi, sen miydin? Tamam, para istiyor musun peki?
Yok, para almam ben.
Aa almaz mısın?
Peki olur, parasız olmaz mı?
Parasız olmaz mı? Peki bekle. Bekle, kapımızı sen tut, ben getireceğim, tamam palyaço? Kaç lira palyaço? 1, 2, 3, 4, 5 lira herhalde. Bakalım yetecek mi? Bu kadar yeter mi palyaço?
Evet yeter.
Ay çok teşekkür ederim. Tamam, kapatalım kapıyı Kuzey. Palyaço bize dondurma getirdi. Bu da Elif'in dondurması. Elif neredesin anneciğim?
Buradayım anne.
Al bakalım, şimdi oldu. Elif ah kardeşin dondurmasını da aç kızım. İkiniz birlikte yiyin, tamam mı? Ver tutayım kızım. Kuzey bekle, abla açsın. Kuzey'e de biz gökkuşağı dondurma getirdik. Çünkü dondurmamız kalmamış dolapta. Kuzey dur, bu ablanın.
Aa, ona aslında.
<laughs> Aynısı anneciğim.
Ana
Al bakalım Kuzey dondurmanı. Hadi yiyin bakalım birlikte.